Vallahi öğle yemeğimde dün aldığım bu Hawaiian Poke Bowl var. Ee, kaç kaloriymiş? Ups. altı yüz doksan kalori. Bakalım içinde ne var? İçinde ton balığı, susam, avokado, e, marul, birazcık yosun ve e, pirinç var. Sushi pirinci. Şimdi bunu yiyeceğim ve bana afiyet olacak kesinlikle. Allah akşam yemeğimde, bu arada sabah yemeği, e, öğle yemeği olarak gösterdiğim şey hem sabah kahvaltısı hem öğle yemeğiydi. Ee, akşam yemeği olarak da <laughs> tam tersine bir tane simit, birkaç tane zeytin, biraz da beyaz peynir yiyeceğim hızlıca. Ondan sonra da işe gideceğim. Bir bardak kahve içtim bu arada. Belki işten önce durur bir bardak kahve daha alırım. İşte bir şey yiyeceğimi sanmıyorum. Acıkırsam yerim ve yersem size göstermeye çalışacağım. Olur da çok yoğun olursa ve gösteremezsem akşam gelince bahsederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Akşam yemeğinde snow crab denen bir roll var. İçinde avokado, salatalık, imitasyon yengeç, sekiz parça gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yiyeceğim ve bana afiyet olacak. Hoşçakalın.